Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni aracımız TC87 değil bu. Bu yeni aracımız 16 AIM 401. Araç 5 kişilik. Şöyle aracın etrafında bir kez döneyim de ondan sonra görün. İşte araba temiz değil arkadaşlar, kusura bakmayınız. Yeni araç böyle arkadaşlar. Renault 16 IM 401 Mayıs İzmir. Arkadaşlar araba çok güzel, rahat. Yani araç güzel tabi. Aynısı, sadece plaka değişik. Bir de arkadaşlar cam film var. Beni görüyorsunuzdur. Cam film var arkadaşlar. Harika. Motorunu falan göstereceğim sizlere. Motorunu göstereyim size ilk önce. Araba biraz batık olduğu için alabilir. Aynı yine buradan açılıyor. Cam film arkadaşlar. Bence camlı olan, hani filmsiz olan güzel olmuyor ama bu defa bu güzel. Diğerinde motoru falan hiç göstermedim. Motor kız gibi arkadaşlar. Yani bu daha güzel oluyor. Bunun yani motor kız gibi harika oluyor yani. Ben bu aracı çok sevdim arkadaşlar. İçeri girdiğimde ruhsatta her şey yazıyor zaten. Camlar film olduğu için dışarıdan kimse görmüyor. Önde sadece film yok arkadaşlar. Mazot yeri. Şimdi isterseniz bagajı da göstereyim. Bagaj büyük. Bagajın içi büyük arkadaşlar. Diğer arabada, yani eski arabada biraz o küçüktü. Biraz bu daha büyük. Şimdi koltukları da size göstereyim. Araba videosu nerede abi? Araba videosu nerede diyorsunuz. Diğer arabada böyle çizgili çizgili değildi. Bu böyle rahat koltuklar. 5 kişilik. Önden de göstereceğim şimdi. Bakın. Burada bir tane kolçağımız var. Çok rahat. İçinde göstereceğim bunu. Şöyle bakınız. Böyle araba geniş arkadaşlar. Bayağı şeyi de var. Mesafesi. Kaç parmak? En az 4 parmak var arkadaşlar. Araba rahat. Ben seviyorum. Şimdi şoför koltuğuna geçeceğim ve şoför koltuğunda anlatacağım her şeyinizi. Böyle arkadaşlar, o koltuklar da öyle. Şu anahtarımızı alalım. İçeri binelim arkadaşlar. Hop.
Evet. Arkadaşlar, Renault Twizy'nin araç yani. Şimdi size tekrardan ruhsatta anlatacağım, biraz cam açayım arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayla çekmiyorum da telefondan çekiyorum. Hafif camları açıyorum ki arkadaşlar hava gelsin içeri. Tamam. Arkadaşlar yani eski arabanın aynısı diyelim arkadaşlar. Aynı direksiyon simit yine. Yani aynı araba arkadaşlar. Yani geçen sene anlattığım gibi araba aynı. Araba rahat arkadaşlar. Sadece bakın arabaya sadece özelliği yani size söylüyorum. Sadece bu arabanın teybi buraya Bluetooth yazmışlar. Bluetooth yazmışlar. Dörtler var, kilitler var. Şu arkadaşlar ayarlama falan var, bas var. Şu kolu çok beğendim arkadaşlar. Çünkü bu kolu koydum mu rahatlıyor. Bir de bakın böyle ileri geri gidiyor. İçinde parfümler var. Yedek anahtarı var. Yani araba çok rahat arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Bir de bu arabanın bir özelliği var arkadaşlar. Anlatayım. Şimdi arkadaşlar mesela yolda gidiyorsunuz değil mi? Kırmızı ışıkta durdunuz. Bu araba kendi otomatik duruyor. Yani hani eski arabada böyle çalışıp da duruyor. Han ediyor işte. Bunda stop oluyor. Araba kapanıyor otomatikten. Yani otomatik mesela kırmızı yeşil oldu mu debriyaja bastım mı araba çalışıyor arkadaşlar. O da nereden oluyor? Tabii ki de burada bir şey var. A var. Ondan oluyor. Bakalım ışığı yanacak mı? İlk yok, yanmıyor. Evet arkadaşlar böyle özelliği bu güzel. Ama el freni burada kaldığı için kötü değil. Ben beğeniyorum yine. Babam da beğeniyor. Yani araba güzel, rahat, 5 vitesli. Klimalar ayarları. Hani Selçuk Ecza deposu AŞ iyi araba bulmuşlar. İyi arabalar buluyorlar kendilerine. Buradan çok teşekkür ediyorum beni izliyorlarsa. Şimdi ruhsatta okutacağım. Camları kapatacağım artık arkadaşlar. Çünkü el alem geçtiği için ben ses duymak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Onun için şimdi sizlere hani Selçuk Ecza deposuna çok teşekkür ederiz. Bize bu aracı verdikleri için. Yani babam kullanıyor kendisi. Yani gösterecek başka bir şey yok arkadaşlar. Bagajı gördünüz. <clears throat> Torpidoya bakalım mesela. Arkadaşlar sizlere tekrar söylüyorum. Burada maskenizi bir paket bulundurun. Arkadaşlar. Derim burası da derim.
Çünkü şimdi zor zamanlarda geçiyoruz. Korona var. Korona vakası yükseliyor, yükselmiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hep dışarı çıkmayınız. Türkiye, evde kalınız. Ve arkadaşlar maske takmayı unutmayınız. Maske ve eldiven takmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi reklam da çok yapmayalım. Ruhsattan göstereceğim sizlere her şeyi. Ruhsattan eskisi maviydi. Sarı mı da öyle bir şeydi. Bu defa gri vermişler. Arabamız yine beyaz yani. Ehliyet, ruhsat burada. Bu Selçuk Ecza Depo'nun şeyi, görevli kartı babamın. Ki ehliyet de burada. Ehliyeti göstermeyeyim şimdi. O olmaz. <clears throat> Okuyacağım arkadaşlar size. Siz de görünüz. Plakamız bakın, plakamız 16 AIM 401. Markası Renault, tipi SR arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, siz de gördünüz. Aracımız beyaz yani. Koltuk sayısı sürü değil 5 oluyor. Evet, sizler bakınız, ben anlatmayayım. Anlatacak bir şey yok. Soyadı ve C Üniversite Selçuk Ecza Deposu Ticaret ve Sanayi Şirketi. Selçuk Ecza Deposu'na buradan çok selamlar. Çok selamlar olsun buradan. Kendilerine çok selam iletiyoruz. Yani bu araç yolladıkları için çok teşekkür ederiz kendilerine. İyi çalışmalar dileriz. Bu aracı yolladıkları için de çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Araba rahat arkadaşlar. Yani araba çok da anlatacak yer yok. Dikiz aynası var. İşte arkadaşlar bu kadar. Yani anlatacağım kadar. Bir de şurası da derin. Evet. Şuralar falan çok derin arkadaşlar. Bir de arkadan göstereyim isterseniz şöyle. Böyle. İyi bakın arkadaşlar. Yani arkadaşlar iyi. Yine böyle debriyajlı bu. Arkadaşlar işte. Hani anlatacak başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Camlar film bildiğiniz gibi, yan ve arka. Buralar. Bir de bu arkası film. Ön film değil arkadaşlar. Ya da olmamış için. Yine aynı bunlar. Burası. Evet. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evde kalınız. Sokaklara çıkmayınız. Onun için söyleyeyim sizlere. Zor zamanlar geçiriyoruz. Kendinize iyi bakınız.
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.